Faturanızı ajans adına kestik Can Bey.
Aynen aynen. Oldu mu şarjlar?
Dolduğu kadar artık.
Can Bey siz iki dakika bekleyin, ben arabayı hazırlatayım.
Eyvallah, çok sağ ol. Ne oluyor be kardeşim? Ajans mı yandı? Ne oldu yani? Bombardımana tutuyorsunuz. Bin tane mesaj.
Efendim Deren Hanım.
Sonunda açtın yani telefonu Sanem. Sonunda açtın. Çok teşekkür ediyorum. Neredesiniz?
Nereye gönderdiyseniz oradayız Deren Hanım.
Tamam, Can yanında mı?
Evet, sayenizde yanımda.
Hoparlörü alıyorsun hemen.
Haber Deren?
Hiç iyi değilim Can. Hiç iyi değilim. Ortalık karıştı. Kaosun ortasındayız. Kampanya sıkıntıya girdi. Siz de yoksunuz. Hemen buraya geliyorsunuz. Hemen hemen.
Tamam Deren. Tamam, kafa geliyoruz hemen, tamam. Bir gün yoktuk ya ortalıkta. Acısını çıkaracak.
Ay ne olmuş olabilir acaba?
Önce göreceğiz işte.
Tamam hadi.
Yani anlayacağın rakip ajans ünlü biriyle anlaşırsa Nezih Bey'in çok hoşuna gider. Bizim de kampanya elimizden gider.
Gitmez gitmez, rahat olun siz.
Var mı bir fikri?
En güzel fikir henüz bulunmamış olandır Leyla. Bulacağız.
Hmm.
Süper.
Ha.
Aa, anlamadım yani. Selim Bey bizim başımızı yaktı. Sen niye dert ediyorsun?
Yo, dert etmiyorum.
Trip mi? Trip.
Tamam canım, ne olduysa oldu artık değil mi? Biz şimdi ne yapacağız onu konuşalım bence.
Önce üzerinizden bir olumsuz havayı atalım. Bir anlatın bakalım neler düşündünüz biz yokken.
Şimdi aslında şöyle bir şey düşündük. Dreams'in son yıllarda yaptığı projeleri eğer detaylı incelersek doğru bir strateji izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Teninizde değil, kalbinizde hissedeceksiniz. Susar mısın lütfen? Ben burada çalışmaya çalışıyorum şu anda. Ee, var olanla yetinmeyip daha fazlasını isteyenlere. Sürekli kafamı karıştırıyorsun benim.
Ben mi? Ben ne yaptım ya?
Can lütfen, ben e, slogan bulmaya çalışıyorum.
Dur ben de bir bakayım, yardım edeyim sana.
Aa, daha hazır değil.
Görmek istiyorum patron olarak neler yaptığını.
Patron olarak çalışanın elinden tutuyorsun. Bence bu mobbing tam olarak.
Sen bir çalışan olarak patronuna aşık olup kitap yazıyorsun. Bu ne?
O ne?
<coughs> Ee, Ayça Hanım geldi.
Hoş geldin Ayça.
Vallahi pek hoş haberlerle gelmedim.
Öyle mi? Geçelim odaya konuşalım.
Tamam.
Ben de gelirim.
Konumumdan dolayı rakip firmanın detaylarını sizinle paylaşamıyorum ama yine de uyarmak istedim.
Öyle bir talebimiz yok zaten. Etik olmaz.
Biz kendimize güveniyoruz ama.
Yani şu kadarını size söyleyebilirim ki çok iyi iki isimden biriyle anlaşmak üzereler. Yani bilmeniz gerekir diye düşündüm.
Göz boyamayı iyi biliyorlar. Nesim amcamı bence etkilerler. Yani benim gönlüm tabii ki sizden yana ama... bizi de kendinizi de şaşırtmanız gerekecek.
Bizi uyardığın için çok teşekkür ederiz.
Arayabilirdin ama.
Yani durumun ciddiyetini anlamanız için ben bizzat kendim gelmek istedim. Ya bu arada Can, biz on beş gün sonra Ağrı'ya tırmanışa gidiyoruz. Gelmek ister misin?
Ya aslında bütün şu stresi atlatmak için çok iyi fikir olur biliyor musun?
Yani iyi kötü netice belli olur.
Tamam, bir aksilik olmazsa gelirim geri.
Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Hiç yok bir şey. Gideyim ben biraz tırmanıyorum. İşimin başına döneyim, çalışmam lazım. Ee, birkaç slogan buldum. Bakmak istersiniz diye düşündüm.
Yine siz biz moduna geçmişiz. Ne oldu sana?
Bir şey yok. Ee, sloganlara bakmak istersiniz diye düşünmüştüm.
Onu anladım ama ne oldu yani?
Sloganları getirdim işte ben.
Benim aklım sendeyken ben de rahat çalışamıyorum. Söyle, sen de rahat et ben de.
İki dakikada kabul ettin kızın tırmanış teklifini.
Evet ettim ama sen de geleceksin.
Nereye? Ben gelemem. Ben bilmiyorum. Ben hayatta anlamam tırmanıştan.
E, öğreneceksin işte, senin de katılabileceğin kolay etaplar var.
Etapla kaçıncı etap? Bilmiyorum. Etap da var. Onu da bilmiyorum.
Dreams reklamı şimdiye kadar yaptığı işlerin bir analizini çıkardım. Gerçekten yaratıcılıkta zirvedeler.
Artık zirve demeyin bana. Anlamıyorum.
Ben yanıyorum. Aa! Çok seviyorum.
Neşeniz bol olsun. Neler oluyor burada?
Git buradan sen. Gitsin buradan.
Gideyim, niye?
Söyle.
Çünkü bu gece buraya erkekler giremez.
Aa, sebep?
Çünkü size gıcık oluyoruz.
Anladım.
Neyi anladın sen bakayım? Ha?
Bu gecenin bazı kısımlarını hatırlamayacağım.
Aa. Ay hatırlamama üstadı. Heybetli ulu unutkan. Sen beni hatırladın mı? Ha?
Ya yapma şöyle, çok ayıp bir şey bu. Kaza geçirdi çocuk.
Bir saniye. Bak. Elinde bir sürü insan, bak bir sürü insan iyi dinleyin. Kaza geçirebiliyor, geçirebiliyor. Ama bir tek benimki Alzheimer oluyor. Niye? Hı? Ne? Ha şey, şimdi unutkan oluyorsun, Alzheimer oluyorsun, tamam mı? Hı. Dur bakayım ne diyecektim onu? Dur hatırladım dur. Ee, aşkını hatırlamıyorsun, Alzheimer oluyorsun. Ya bu bir tıp literatürü. Çok içirdin bana. Tıp literatürü. Ha. O ne be? Tıp literatürü. Geçsin bu artık tarihe yeter.
Ben sizin keyfinizi hiç kaçırmayayım. İyi geceler.
Esme. Çok güldük, çok ağlayacağız. Bak, neredesin sen? Tam göremiyorum. Ha? Çok bozuyor seni alkol. Duyuyor musun? Şş, çok ayıp ettik çocuğa. Kaza geçirdi yüzüne bakıp bakıp sen kaza geçirdin dedin. Kalk şarkı söyleyelim. Ben seni niye göremiyorum tam?
Tam ne?
Ver elini ver.
Elim nerede?
İndir o elini. Dur.
İndirdim.
Netleyemiyorum seni be. Esmerim güzelim. Uyudum mu ben? Kaç dakika uyudum?
Leyla bu bayağı sunum dosyası. Sen nasıl ulaştın bu bilgilere?
Üzümünü ye, bağını sorma Derencim.
Leyla'cığım ben atasözüyle karşılık vermek istiyorum artık sana. Sen üzüm yemek mi istiyorsun, bağcıyı dövmek mi istiyorsun?
Ben bağı kurtarmak istiyorum tabii ki de. Aa.
Tamam, bu hiç hoş değil şu an. Kapatıyorum.
Tabii tabii değil yani.
Nasıl ya? Önümüzde sunum dosyası var. Bakmayacak mıyız?
Hayır.
Aynen.
Yani siz istemiyorsanız bakmayın tabii ama ben dosyanın bütün detaylarını inceledim. Onların kampanyası, en hafif tabiriyle söylüyorum bunu da, bizim kampanyamızı cebinden çıkarır.
Ben de dosyaya göz ucuyla baktım. Sunum yanıyor yani. Çok zekice tasarlanmış.
Vallahi bana düşmez ama adamlar düşündüğümüzden çok daha güçlü. Adamlar zehir gibi, adamlar hırslı.
Açlar bir kere, aç. Aç oldukları için böyle, evet. Kesin kaybedeceğiz.
Hayır ya, kampanyayı değiştireceğiz. Elimizde ne varsa artık çöp. Kampanya değişecek, slogan değişecek. Sunum için yeni fikirler bulmamız gerekiyor.
Dosya hazırlamayacağız. Demo çekeceğiz.
Aynen, çok iyi fikir. Herkes söyleyin, kimse bir süre eve gidemeyecek. Tamam, hadi başlıyoruz.
Evet. Çay getir bana.
Ee, buyurun Can Bey.
Bey olduk gene he? Neyse şimdi şey yapamayacağım. Sanem sen bu kremi için yapmıştın?
Nasıl yani?
Kim için yapmıştın mesela?
Annem.
Ne?
Annen için mi yaptın gerçekten?
Annem için yaptım. Annem dedi ki ne biçim sen de hiç hayırlı evlat değilsin dedi. Bugüne kadar da hiçbir faydanı da göremedik sen dedi. Hep kendine krem yapıyorsun. Azıcık bize de yaptı bari, ben dedi babana genç görüneyim biraz yüzüm ışıl ışıl olsun dedi. Ben annem için yaptım bu kremi. Hı hı.
Buldum.
Ben kendim bu yaştan sonra izledemem çocuğum.
Niye rezil olasın anne? Olur mu öyle şey? Aa.
El alem ne der çocuğum? Allah Allah.
Ay ne derse desin sen doğuştan artistsin.
Ne demek istiyorsun sen?
Ya anneciğim hani küçükken babam bir şeylere izin vermediğinde biz seninle böyle numaralar çevirirdik ya.
Ne?
Ay baba annem bir şeylere izin vermediğinde seninle oyunlar oynardık ya.
Ne?
Desene kızlar ikiniz de parmağında çeviriyordu. Al çocuğum ye.
Diyetteyim ama peki.
Nihat şeker komasına mı girdin sen? Vallahi girdi. Nihat. Nihat.
Nihat Bey.
Nihat eyvah.
Can bir şey söylemeyecek misin?
Oldu.
Nasıl ya? Bir şeyler yapıp annemi ikna etmen gerekiyor.
Ben yapacağımı yaptım merak etme.
Ay ne yaptın benim haberim yok.
Annemi aradım yolda.
Ay erkeklerin tipik sorunu bu ama. Her başı sıkışınca böyle anne diye bağırır erkekler.
Sen bir rahat ol Sanem ya. Annem anneni ikna eder.
Annen annemi cennete gitmeye bile ikna edemez.
<laughs> Orası öyle de. Yani ben annemi az biraz tanıyorsam annem anneni bu reklamda oynatır.
Ay çıldıracağım şu anda oynatmak üzere. Hoş geldiniz.
Can, Mevkibe reklam filminde mi oynayacak şimdi?
İkna edebilirsek.
Ha. Daha kabul etmedi yani. Tamam terlik merlik bir şey veriyordunuz hani.
Melahat Hanım da burada mı?
Burada sinyor, burada.
Oldu bu iş.
Ben Mevkibe'ye de.
Evet. Hadi herkes bir şeyler fırlatıyor. Ayakkabıların.
Nihat aşkım. Nihat.
Ve koş.
Aa, aa. Hüma. Aşkım hoş geldin.
Ay hoş geldin, hoş geldin.
Beyefendi, ee, arkadaşım Selim.
Selim Fırıldak efendim.
Çok memnun oldum efendim.
Memnun oldum.
Buyurun geçin.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Hoş
Beyimle tanıştıramıyorum şu anda. Şeker komasında olduğundan şey demiyor.
Çıkınca tanışırız efendim.
İnşallah.
Siz de Melahat Hanım olmalısınız.
Aa evet ben Melahat.
Çok
hoş geldiniz.
Bize teklif geldi. Reklam filminde oynayacağız.
Ben oynamıyorum.
Ah, çok sevindim.
Yani
ben senin bu huyuna bayılıyorum Mevkibeciğim.
Hangi huyuma canım?
Ne?
Ne ne Nihat ne ne? Ben gerçekçi değil miyim? Ne diyorsun ya? Allah Allah.
Ya Mevkibe sen şu kadarcık bardakla bu çocuğun hafızasını geri getirmeye çalışmadın mı?
Eyvah.
Ne?
Sen sen.
Baba şş, şş, şş. Vallahi billahi bak ne dediğini bilmiyor. Neden dersen şeker üstüne şeker. Şeker hastası ya. Baklavadan sarhoş oldu. Yemin ediyorum vallahi.
Ama sen Mevkibe, sen şöhret sarhoşu olmadın. Helal olsun, haddini bildin.
Haddim neymiş benim?
Ya işte böyle börekler, baklavalar falan tamam da... Yani oyunculuk olacak iş mi Allah aşkına?
Değil mi?
Aa, değil tabii. Sen de oyuncu ışığı mı var Allah aşkına ya?
Aa. Hayır ışık yok mu bende? Karanlık mıyım ben? Karanlık mı diyorsun sen bana?
Tatlım yanlış anladın. Yani sende reklam yüzü yok.
Nasıl yüz yok mu? Bak ben tipsiz miyim? Yüz de mi yok? Ne yok bende tipsiz miyim ben?
Aa, öyle değil canım. Sırıtırsın ekranda diyorum.
Sırıtacağım be. Sırıtacağım. İnadına ben de ekranda senin yüzüne baka baka sırıtmazsam bana da mevkibe demesinler. Yaz çocuğum beni.
Öyle değil, öyle değil.
Yazın beni. Yazın Allah. Ben Teşekkür ederim yavrum.
Öyle.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Tebrik ederim.
Gerçekten diyecek söz yok. Planın işe yaradı.
İşi bileceğim her zaman.
Ukalasın.
Keşke sizin çay planı için de aynı şeyleri söyleyebilseydim. Çay ya. Hani tıp, ilaçlar falan, profesörler. Çay.
Annemin elinden gelse neler yapacaktı daha da. İşte ne yapalım? Çıkmadık candan umut kesilmiyor.
Ellerim böyle kan içinde böyle asılı kalmışım. Sol elimdeki parmaklar bir yandan böyle kırık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tibetli bana bakıyor, ben Tibetli'ye bakıyorum. Bir yandan böyle Tibetçe imdat ne demek falan onu hatırlamaya çalışıyorum yani niyeyse.
Şaka yapıyorsun değil mi? Ah Sanem.
Merhabalar.
Merhaba Sanem gel.
Ee, ben bu kadar kalabalık olduğunuzu bilmiyordum. Bilseydim.
Hiç hiç önemli değil. Ee, bu arkadaşlar Ayça'nın tırmanış grubu. Biz de böyle arkadaş olduk, kaynaştık. Hepsi kopuk tipler zaten. Bir şu arkadaş böyle şüpheliyim ona, o bir gıcık ya.
Selam.
Niyesini anlayacağız. K ikide anlayacağız onu.
K iki. K dokuz biliyorum mesela, köpek eğitimi ama K iki.
Ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun?
Ne diyorsun ya?
Yok yok K iki, K iki öyle değil. K iki e, Pakistan'la Çin arasında kalan bir dağ. Kampanya biter bitmez tepesine çıkıyoruz değil mi Ayça?
Aynen.
Zaten ben de çok özlemiştim. Çok iyi gelecek bana.
Ya iki yıl o kadar alışık olmadığın bir hayatı yaşamışsın ki böyle hissetmen normal bence.
Aa, yine mi gidiyorsun?
Gidiyor musun değil, gidiyoruz. Yani hep beraber gidiyoruz. Arkadaşlar Sanem'in ilk tırmanışını bizimle yapmasına bir itirazı olan var mı?
Yok.
Ha? Yok. Var mı? Yok.
Yani iyi eğitirsen bizimle bir noktaya kadar gelir tabii. Ama kampta bekler. Biz ondan sonra zirveyi görür geliriz.
Aynen. Gördün mü?
Arkadaşlar ben bugün uykusuzluğun dibini gördüm. Kaçayım izninizle.
Ya gıcık işte. Gıcık olduğunu söylemedim mi ben abi? Gıcık işte hemen kaçıyor.
O zaman gidiyoruz. Görüşürüz Sanemciğim.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi bay bay.
Can.
Çanta manta unutmadınız değil mi? Ha?
Yok, hepsi bizde.
Ben niye geliyorum?
Anlamadım.
Yani biz geçen iş yemeği yedik beraber ortağın olduğum için. Şimdi niye geliyorum?
Eğlenirsin.
Neyin olarak? Yani kim olarak geleceğim? Arkadaşın olarak mı? Flörtün? Müstakbel karın? Nişanlın? Hatırlayamadığın aşkın? Neyin olarak geleceğim? Verecek bir cevabın yok değil mi? Olmaz tabii. Ben senin aklında da kalbinde de yokum.
Sen biz bunları konuşmuştuk sanki.
Evet konuştuk. Konuştuk demek ki çözememişiz. Sen Emre'yle konuştun. Benim senin yüzünden hastanede yattığımı öğrendin. Benim yazdığım romanı okudun. Aşkımızı oradan öğrendin. Şu an kendini suçlu hissediyorsun Can. Kendi vicdanını rahatlatmak için yarım kalan ilişkimizi tamamlamaya çalışıyorsun sadece. Zorlama kendini.
Ne?
Can, gerçekten buna hiç gerek yok. Ben bunu istemiyorum.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Bakkalı. Alayını. Komple sar buraları. Ne kadarsa vereceğim.
Niye geldin? Var mı daha?
Sen sektör değiştirsin de ben değiştiremez miyim?
Niye geldin?
Sence? Madem gideceksin, insan bir güle güle der, eyvallah der, bir şey der ya.
Doğru ya, sen benim gibi yapmamıştın, çekip gitmiştin. Ama beni en iyi sen anlarsın şu anda.
Hatırlamıyorum ya, hatırlamıyorum.
Can, ben sana bazı şeyleri hatırlatmaktan bıktım. Seni geri kazanmaya çalışırken çok yoruldum, çok bunaldım ben. Ben buyum işte. Mahallede yaşayan, babasının bakkalında çalışan Sanem'im.
Sen buydun ama artık değilsin.
Sen de benimle dünya turuna çıkmak isteyen Can'dın. Artık değilsin.
Çok mu değiştim ben yani?
Aslında değişmedin. Özüne döndün. Tıpkı benim gibi. Yani bu hayat senin. İstediğin gibi yaşayabilirsin. Ama izin ver ben de öyle yapayım Can.
Haklısın. Kazadan sonra en çok sen yıprandın. Ben de çabaladım ama yeterli olmadı.
Kendini suçlama. Biz bu süreçte elimizden geleni yaptık. Ama olmadı. Umarım bundan sonrası ikimiz için de çok iyi olur.
Umarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani biraz ters köşe oldu ama güzel finaldi bence. Beğendim.
Evet evet güzeldi final.
Ha. Sen ağlıyor musun gerçekten? Ha?
Çok kötü bir final oldu. Çok seviyorlardı birbirlerini.